Büyük dil modellerinin eğitimi ve çalıştırılması enerji açısından oldukça ağır. Çevre dostu yapay zeka çözümleri arayışımız var mı? Varsa gelecekte sürdürülebilir alternatifleri mümkün olacak mı?
Tabii dediğiniz şey çok doğru. Dolayısıyla büyük çaplı veriler üzerine çalışılıyor. Çok büyük dil modelleri çalışılıyor. Dolayısıyla tabii ki bunların enerji tüketimi de bir o kadar fazla oluyor. Ama gene bu yıllardır bu alanda da pek çok ülkenin pek çok hem resmi hem de akademik anlamda pek çok çalışması devam ediyor. Örnek olarak ne verebiliriz derseniz işte donanımlar mesela iyileştiriliyor. Daha az enerji tüketen donanımlar, bilgisayar donanım parçaları üretilmeye çalışılıyor. İşte derin öğrenme mimarilerinin üzerine çalışılan algoritmaların daha az enerji tüketecek halleri bir şekilde ya da iyileştirmeleri yapılmaya çalışılıyor diyebiliriz. Daha iyi algoritmalar çıkartılmaya çalışılıyor. Aynı şekilde bir sürü yerde yenilenebilir enerji kaynaklarına bir geçiş var. Dolayısıyla yine bu kullanılan veri merkezleri, yani bu büyük modellerin çalışılmasında kullanılan veri merkezlerindeki enerji tüketim kaynaklarında da iyileştirmeler yapılıyor. Yıllardır yine pek çok alanda olduğu gibi karbon ayak izinin iyileştirilmesi gibi çalışmalar devam ediyor. Bu konuda pek çok hükümetin, pek çok ülkenin ayrıca hani bir takım hem yasal hem de teşvik anlamında pek çok uygulaması mevcut. Ama kesin olarak bu enerji tüketiminin azaltılması gerekiyor. Dolayısıyla bu evet büyük dil modelleri açısından büyük bir problem.
Dil modelleri metin oluşturmanın ötesinde hangi sektörlerde, hangi görevlerde kullanılabilir gelecekte veya şimdi?
Aslında şu anda zaten pek çok alanda kullanılıyor. İsterseniz onlardan ilk aklıma gelen birkaç örneği söyleyeyim. Mesela tıbbi alanda, tıbbi sektörde pek çok veri var. Farklı kaynaklardan akan, mesela farklı sensörlerden toplanan pek çok veri var. Bunların bir şekilde önden analiz edilmesini kolaylaştırabilir. Dolayısıyla hani bir teşhis koyan değil ama teşhis koyan ve bu yetkinliğe sahip insanlara en azından zaman kazandıran ve önden bir şekilde analizleri çok daha iyi bir şekilde onların önüne sunan sistemler kullanılıyor. Bununla beraber eğitim alanında çok fazla desteğini ya da kullanımını görüyoruz. Yani sizin öğrencilerin eğitiminde farklı kaynaklara çok daha rahat bir şekilde ulaşmaları, hatta farklı dillerdeki kaynakları kendi dillerinde kullanabilmelerine imkan veriyor. Finans alanında gene veri analizinde pek çok kullanımı olduğunu görüyoruz. Mahkeme ve dava gibi durumlarda biz pek çok kayıt var. O kayıtların daha çabuk analiz edilmesi, kıyaslanması ve bir takım bulguların oradan çıkartılmasına yardımcı olabiliyor. Aynı şekilde mühendislik ürünlerin tasarımında yine büyük modellerin çok kullanıldığını görüyoruz. En önemli şeylerden bir tanesi de ikinci dil eğitimli diyelim. Siz hani kendi ana diliniz dışında bir dil öğrenmek istiyorsunuz. Bu sırada size çok sağlam bir mentörlük yapabiliyor. Yani sizin verdiğiniz şeyleri düzeltebiliyor ya da size bir şekilde daha iyisine gösterebildiği için siz kendi çalışmalarınızla beraber dil kullanımınızı ya da yeni dil öğrenmenizi iyileştirebiliyorsunuz. Bu ve buna benzer pek çok kullanım alanı şu anda mevcut zaten.
Sizin araştırma alanınız büyük dil modelleri üzerine bildiğimiz üzere. Peki siz bu alanlarda nasıl araştırmalar yapıyorsunuz?
Teknik araştırmalar olarak algılıyorum soruyu. O yüzden hani onun ekseninde bir cevap vereyim. Aslında pek çok farklı alanda ve alt kolda çalışmaları yürütüyoruz. Bunlardan bir tanesi işte farklı dillerde verilerimiz var. Dolayısıyla bir dildeki verilerden elde ettiğiniz bilgiyi başka bir dile nasıl transfer edip orada nasıl değerlendirebilirsiniz şeklinde çalışmalar var. Bazı çalışmalarda aynı modelin birden fazla işi beraber yapmasını nasıl sağlayabiliriz diye çalışıyoruz. Bazı alanlarda ya da bazı alt kollarda bu model neden bize bu sonucu veriyor, bunu anlamaya çalışıyoruz. Çünkü onun yorumlanabilmesi, hataların ayıklanması ve iyileştirilmesi için orada bir kara kutu var. Girdiden çok güzel bir sonuç elde ediyoruz ama neden bunu yapıyor ya da nasıl yapabiliyor, bunu araştırıyoruz. Çok büyük modeller enerji tüketimini arttırıyor. Dolayısıyla o modelleri yine performansı kaybetmeden nasıl küçültebiliriz ve daha az enerji tüketen modellere devşirebiliriz, bu konuda çalışmalar var. Aynı zamanda işte örneğin işte metinden resim, resimden metin gibi daha Generative AI'nin başka kollarında da gene nasıl çalışmalar yapılabilir diye onun işte text tarafında, yani metin tarafında çalışmalar yapıyoruz. İşte gizlilik nasıl korunabilir? Verilerin gizliliği ya da güvenilirliği üzerine çalışmalar yapıyoruz. Yani sizin beklediğiniz sonucu vermek başka bir şey, beklediğiniz sonucun doğru olması başka bir şey. Dolayısıyla işte bu konularda da çalışmalar yapıyoruz. Yani pek çok alt problemden bahsedebiliriz aslında.
ChatGPT dışında başka hangi büyük dil modelleri var?
Aslında pek çok dil modeli şu anda da kullanılıyor ve iyileştirmeye de devam ediyor ve farklı versiyonları sunuluyor. Mesela işte Bard bunlardan bir tanesi, Cohere bunlardan bir tanesi, Palm ve bu ve buna benzer pek çok dil modeli var. Mesela LaMDA da bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla gelecekte de pek çok farklı dil modeli hem yeni sürümleriyle hem de hiç daha evvel bilmediğimiz dil modelleri farklı firmalar tarafından hizmete sunulacaktır. Ücretli ya da ücretsiz olarak.
ChatGPT 3.5 ile 4 arasındaki ana fark nedir ve daha üst modelleri çıkacak mı?
Aslında çok fazla fark var ama bunların istersen birkaç tanesinden bahsedelim sadece. Şimdi birincisi GPT-4 tabii ki GPT 3.5'a kıyasla çok daha yaratıcı, çok daha akıcı ve daha doğru, yani tabii bu gene tartışılır ama daha doğru cevaplar üretebiliyor. Daha uzun girdiler kabul edebiliyor. Yani daha uzun girdiler kabul etmesiyle beraber daha geçmişe dönük daha fazla bilgiyi hafızasında tutabiliyor. Dolayısıyla işte iletişim kurarken muhabbetten ya da diyalogtan daha zor kopuyor. Yani daha doğrusu size öyle bir izlenim veriyor, öyle bir avantajı var. ChatGPT 3.5'ta biz sadece metinsel girdiler veriyorduk ama artık hem metin hem de resim, daha doğrusu farklı modellerde, örneğin işte modlarda diyelim, hem resim hem metini aynı anda girdi olarak kabul edebiliyor. Mesela farklı kaynaklardan bilgileri alabiliyor ve bu kaynak bilgilerini, yani ben bu bilgiyi nereden edindiğimi size ayrıyeten cevabında link olarak da veriyor. Dolayısıyla hani ben bunu kendim ürettim ama ya da özetledim size ama mesela bakın şu kaynağa giderseniz bu bilginin ana merkezine de ulaşırsınız gibi bir takım faydaları var. Dolayısıyla daha iyi bir model kesin olarak daha fazla artıları var, daha fazla pluginler geldi. Bu ve buna benzer pek çok farkı var. ChatGPT 3.5 aslında genel olarak biliniyor ama bunun daha evveliyatı da var. Dolayısıyla tabii ki hani pek çok sürümü çıktığı gibi bunun daha iyi ve daha gelişmiş sürümlerini de ileride göreceğiz.
ChatGPT verilerini nerede depoluyor?
Veri merkezlerinde depoluyor ve bulut sistemleri üzerinden de bunları hem erişiyoruz hem de depolayabiliyoruz. Ama fiziken gerçekten nerede derseniz bunlar internet üzerinde doğru veya yanlış bir takım bilgiler bulabilirsiniz ama tabii bunlar aslında muhtemelen şirketler tarafından tamamen halka açılan bilgiler değiller.